Şimdi bu aşının öncelikle yan etkilerinden biraz bahsedeyim. Ateş olabilir ilk yirmi dört saat içinde, bulantı, kusma, kas ağrıları, tat koku kaybı olabilir, baş dönmesi yapabilir. Bunlar geçici şeylerdir. Eğer üç gün üst üste ateşin olursa hastaneye başvuruyorsun. Ee, farklı bir şey olduğunu düşünüyoruz, düşüneceğiz.
Derin nefes alın. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Oktay Bey.
Doktor arkadaşımızın eşliğinde hemşire hanımız
Covid aşısını bugün Mardin'imizde inşallah kısmet olursa altmış iki odada yapmaya başladık. Bugün itibariyle sağlık teşkilatında çalışan sağlık çalışanlarımızın aşısını yapıyoruz. İnşallah en yakın bir zamanda sağlık çalışanların aşıları bittikten sonra vatandaşlarımıza başlayacağız. Bilim Kurulu'nun vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda inşallah sürdüreceğiz. Şimdiden tüm e, sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bugüne kadar yapmış olduğu fedakarlıklarından dolayı İnşallah e, Allah şifa versin herkese diyorum. En yakın zamanda da bu aşı çalışmalarının biteceğini düşünüyorum.
Herkesi aşı olmaya davet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir an önce bu hastalığın tüm dünyada ve ülkemizden kalkmasını talep ediyoruz.
Batarsa yanlışlıkla göstermiyorum, ellerimin arkasında.